Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım yakışıklı aktörümüz Akın Akınözü'nden olacak. Oyunculukta başarılı olan Akın Akınözü'nden en güzel kareleri, muhteşem görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Reytingler alt üst edip herkes tarafından sevilen Akın Akınözü gündemde kalmayı başardı. Başarılı oyuncumuzun mutlu görüntülerini sevgilisiyle beraber yepyeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.